Merhaba, bugünün yanımda kim var? Adımı söyle. <laughs> Arkadaşlar yanımda Melis Mera var. Şu an karavan oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa yiyorum.
İrem bunu hiç yememiş.
Şimdi o yüzden bunun açılışını yapacağız. Hayatımda ilk defa yedim. O üzerinden de puanlayacağız arkadaşlar. Şöyle saçlarımı ıslak banyo yapmıştım. Arkadaşlar saçları ıslak.
Bakalım İrem beğenecek mi?
Bilmiyorum, açalım. Ben sana hakikaten neden makas istedim? Benim mal beynim işte arkadaşlar. İrem delilikleri diye boşuna demiyorlar. Hatta <laughs> çiftçi videomun adı dedim. Çiftçi videomu izledin mi?
İzledim.
Arkadaşlar 6 tane toy box açmış. Ay bu ne? Arkadaşlar çok değişik. Kokusu iğrenç değil mi? <laughs> Ön yargı. Aa şekli çok güzel. Şimdi jüri olacağım.
İrem.
Arkadaşlar bu arada tadı şeyden farkı yok. Hani Doritos'un shortslarından var ya. Ondan bir fark yok.
Arkadaşlar İrem bana videodan önce dedi ki bunun boyu çok tatlı dedi.
Ya yiyeceğim zaten yiyorum. 10 üzerinden 8. Ay shorts gibi de değil, shorts gibi de. <laughs> Gibi de gibi de arkadaşlar. Arkadaşlar yapabilirim birinci bölümünü Melis'le birlikte izleyeceğiz. Arkadaşlar bye.
Bye.
Ben senin bye demene ben bayılıyorum. <laughs> Çok tatlı söylemiyor mu arkadaşlar? Tekrar söyle.
Bence İrem daha tatlı söylüyor.
Sen daha tatlı söylüyorsun.
Sen daha tatlı söylüyorsun.
Sen daha tatlı söyle.
Sen.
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 Hadi kaybeden daha tatlı <laughs> söyler. Tek de biter. Sen daha tatlı <laughs> söylüyorsun dedim. Arkadaşlar bye.
Bye.
Arkadaşlar sesine bakın. Neyse arkadaşlar bye.